Hububat avans kredisine nasıl başvurulur?
Şimdi bak menüye giriyoruz. Menüden şurada krediler var. Gördün mü bak.
Evet.
Hububat destekleme avans kredisi başvurusu. Senin ne kadar alacağını şimdi gösterecek. Ne diyor bak. 4470 lira. Ama şu anda sistemsel bir şey var. Sen daha başvurunu yapmadık ama biz şu anda diyor ki kredi başvurunu alınmış. Sistemsel bir sıkıntı var. Şimdi şurada iki tane şey var. Geçen sene aynısı bak. Virman talimatı, bunu onaylayacağız. GKS sözleşme metni var. Bunu da onaylayacağız. Ondan sonracıma işlem tamam diyeceğiz. Senin müracaatını tamamlamış olacağız. 2-3 gün sonra senin hesabına bu şey geliyor. Bunu kullanabilirsin. Şu anda mesela 4470 lira var ya burada.
Evet.
4470 liranın sen yani 150-200 lirasını 270 lirasını yok say.
Tamam.
Niye? Biliyor musun?
Yok.
Banka komisyonu var. Sen bu kartı şeye çekeceksin. Ya gübreciye ya petrolcüye çekeceksin.
Yok, gübre
Bu adam gidip oradan şey kesecek. Komisyon kesecek. Yok işte KDV diyecek, yok komisyon diyecek. Senin neredeyse bak 4470 liranın 270 lirasını havada karada götürecekler. Senin buna ihtiyacın yoksa, şu anda acil bir ihtiyacın yoksa, bak 4470 liraya ne gelir biliyor musun?
Yok, hayır, yok.
4 çuval gübre gelir.
Yok.
Şu anda gübrenin çuvalı aşağı yukarı 1000 lira. Yani çok fazla bir işini görmez. Eğer ihtiyacın yoksa bunu kullan.
Ben gübreyi almışım.
Ha, ihtiyacın yoksa bunu kullanma. Hiç karışma. Mart'ın 24'ünden sonra bu para sana şey olarak gelecek.
Para olur.
Para olarak gelecek.
Tamam. Tamam.